Güneş fırtınası hepimizi yok edebilir. Güneş, manyetik fırtınalarla kaplı, sürekli kaynayan bir plazma topu. Bazen bu fırtınalar, yüksek enerjili parçacıkların devasa kütlelerini güneş sistemine fırlatıyor. Küçük ve zararsız fırtınalar sık sık olur ama her birkaç bin yılda bir, Güneş dünyaya doğru bir süper alev püskürtebilir ve gezegenimizde büyük yıkıma neden olabilir. Bu süper alev dünyanın yüzeyini yakmaz ama manyetik alanımızı şiddetle sarsar ve elektrik şebekelerimize ciddi zarar verir. Elektriğe ne kadar bağımlı olduğumuzu kolayca görebiliriz. Sadece ışıkları ve bilgisayarları değil, iletişimi, navigasyonu, sağlık hizmetlerini, ulaşımı ve gıda depolamayı bile elektrik çalıştırıyor. Dünya çapında bir kesinti trilyonlarca dolarlık zarara yol açabilir. Milyonlarca insan hayatını kaybedebilir ve altyapıyı yeniden kurmak on yıllar sürebilir. Neyse ki, böyle bir fırtınayı önceden fark edersek ve sistemleri kapatırsak, büyük bir kısmını önleyebiliriz. Ama hazırlıklı olmamız şart. Bu tür güneş fırtınaları nadirdir. Yani çoğu zaman güvende olacağız.